Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. 11. Lem'a, Bediüzzaman Hazretlerinin Lemalar adlı eserinde 11. lem'a var. Lema ne demektir? Bir ışık kaynağından süzülen, yayılan parıltı demektir. Şimdi burada çok geniş, külli bir hakikattan bahsedecek. Fakat o hakikatin o kadar derinliği var ki sadece bir parıltısından bahsetmiş olacak. Nedir o mesele? Mirkatüs sünneti ve tiryaku marazıl bid'a. Evet. Bu Bediüzzaman Hazretlerinin 11. lemaya vermiş olduğu bir isim. Mirkatüs sünneti. Şimdi şu alemi yaratan Cenab-ı Hak bu maddenin, ondan sonra mahlukatın fıtrat ve yapısına bazı kanunlar bırakmış. Ne gibi? Suyun kaldırma kuvveti var. Bir insan yüzmek istese veya denizaltı yapmak istese onun dikkat etmesi gereken en önemli mesele nedir? Oradaki kanuna riayet etmesi. Suyun kaldırma kuvvetine göre yüzmezse ne olur bu insan? Kendini suya atsa, hiçbir kanun tanımazsa. Bu olmaz mı? Hayatına mal olur. Veya bir gemi yapacak ama geminin şekli, yapısı, şusu, busu, değil mi? Ondan sonra hareket tarzı. Bu oradaki suyun kaldırma kuvveti denen o kanuna göre olmazsa ne olur bu gemi? İşe yaramaz ve batar. Odun parçasından başka bir şey olmaz. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak ne yapmış? Güneşe bir kanun tayin etmiş, belli bir yörünge tayin etmiş ve güneşe cazibe kuvveti vermiş. Mıknatısın çiviyi çeker gibi ne oluyor? Hareketlendikçe etrafındaki meyveleri olan yıldızlar müthiş bir hareketle. O yıldızlar öyle bir özelliği var ki bazıları dünyamızdan 1000 kat büyüktür. Bazıları 1 milyon kat büyüktür. Dünyamızdan. Bu kadar büyük cirimler rakamlara, sayılara sığışmıyor. Öyle bir süratle hareket ediyorlar ki mükemmel bir faaliyet içerisinde ve ölçü içerisinde birbirlerine çarpmadan gürültü, ses işitiyor musun? Semavat aleminden böyle gelen yok. Mükemmel bir nizam ve intizam, Allah'ın koymuş olduğu kanunlar ve o kanunlara uymalarının neticesinde ne oluyor? Yapmaları gereken vazifeleri mükemmel bir şekilde yaptığı görülüyor. Veya Cenab-ı Hak çekirdeğe ne gibi özellik vermiş? Fıtratına ağaç olup meyve verebilecek bir kabiliyet, bir özellik vermiş. Fakat bu ağaç olup meyve verebilmesi için Allah ona ne yapmış? Kanun tayin etmiş. Bu çekirdeği biz ne yapıyoruz?
Toprağa atıyoruz. O toprağın içerisinde bazı kimyevi muamelelerden geçtikten sonra ne yapıyor? Kabuğunu parçalayıp içindeki özü toprağın üzerinde yeni bir hayata adım atıyor. Ondan sonra yeşilleniyor. Ondan sonra dallanıp budaklanıyor. Ondan sonra yaprak ve çiçekleniyor. Ondan sonra meyvesi ve meyvesinin kalbinde bir çekirdek. Aslının bütün özelliğini nesline Cenab-ı Hak bu şekilde ne yapıyor? Yerleştiriyor. Şimdi çekirdeğin de, güneşin de veyahut suyun kaldırma kuvveti gibi veyahut bir yumurtanın dahi fıtrat ve yapısına kanun tayin eden Allah, elbette ki bu mahlukatın üzerinde yaratılan ama yaptığı hal ve davranışlar neticesinde ya bu yeryüzünün hayatlanması için bir şifa veyahut bu yeryüzünün ölümünü netice veren bir zehir hükmünde olan şu insanlar. Elbette ki bu insanlar dahi nefis ve hissiyatından hayvani duygularına çıkan istek ve arzularını kayıt altına alan Allah'ın nesi var? Emir ve yasakları var. Nasıl yüzmek isteyen insan veya gemi yapmak isteyen insan o suyun kaldırma kuvveti denen kanuna dikkat etmesi gerekiyorsa, <laughs> yoksa batıyorsa insan da Allah'ın ona tayin etmiş olduğu kanunlara, emirlere ne yapması gerekiyor? Uyması, riayet etmesi gerekiyor. Ta ki hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında ne yapsın? Rahat, huzur, saadet, lezzet kazanabilsin. İşte Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da, kelamında belirtmiş olduğu, ondan sonra emretmiş olduğu kanunlar var ki biz buna ne diyoruz? Şeriat diyoruz, yani kanun. Ama bunun icra ve tatbikatı nasıl olacak? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam fiillerinde, kavillerinde ve hallerinde, yani yapmış olduğu fiiller, davranışlar, konuşmalar, haller, hepsinde o Allah'ın emrinin ölçüsünü ne yapmış? Yerine getirmiş. Mesela Cenab-ı Hak ve kıyım selah der, ve atuz zekah der. Yani namazını kılarlar, zekatı verirler. Peki namaz kaç rekattır? Hangi vakitte? İçerisinde kaç secde, kaç rükû, onların rükünleri nasıl? Biz bunu nereden öğreniyoruz? Peygamber Efendimizin fiillerinden, namaz kılmasından veya zekatı emretti Cenab-ı Hak ama hangi maldan, değil mi? Neyden zekat verilir? Hangi ölçüde? Kur'an'da açıkça bu belirtilmemiş.
Biz neye uyacağız? Bu emri yerine getirmek için Peygamber Efendimizin o ayetten nasıl anlıyor? Cenab-ı Hak ona nasıl vahyetmiş? Ondan sonra yapmış olduğu hal ve hareketlerinde ondan ne yapıyoruz? O zekatın nelerden ne kadar verileceğini anlıyoruz. Demek ki Peygamber Efendimizin fiilleri, hareketleri, konuşmaları, halleri nedir? O şeriat dediğimiz kanunun kaynağıdır. Dinin kaynağıdır ve Kur'an'ın sırlarıdır. O zaman biz bu sünnete şu hayatımız içerisinde dikkat etmemiz gereken o kanunun ölçüsü olarak o kanuna uyabilmemiz için Peygamber Efendimizin o sünneti, hal ve hareketi ve davranışı, konuşması ve hali, bunları ne yapmak zorundayız? Hayatımıza aynen yerleştirmek zorundayız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gündüz ne yapar? Gece ne yapar? Evlenir, ticaret yapar, cihada çıkar, insanlarla ilgilenir. Şimdi bütün bu hal ve hareketi sünnettir. İşte burada mirkat-ı sünneti yani bu sünnetin nesi? Basamakları ve tiryaku marazıl bid'a. Bid'a nedir? Çok büyük bir zehir ve hastalıktır. Ne demektir bid'a? Allah'ın koymuş olduğu ibadet hükümlerinin dışındaki hal ve hareketler. Mesela bir helal dairesi var, bir haram dairesi var. Helal dairesi keyfe kafi, harama girmeye gerek var mı? Yok. Allah insanın aklını iptal eden, insanlıktan insanı çıkaran içkiyi ne yapmış? Haram kılmış. Fakat şerbetler var, sütler var, meyve suları var, maden suları var. Değil mi? Bu kadar içecek var, bu kadar geniş ve bol. Tutup da içki içmenin bir manası var mı? Yok. Ve Cenab-ı Hak domuz etini haram kılmış. Ama inek eti, koyun eti, keçi eti, balık eti, kuş eti, Allah Allah, tavşan eti, bilmem ne eti, bir sürü etler ne yapılmış? Helal kılınmış. Şimdi bu helalin dışında insanın tercih ettiği şeyler, haramlar, günahlar, ondan sonra Allah'ın emrettiği ibadetin dışında başka hallere girmek. Bütün bunlar hem akide, hem düşünce, hem fiil olarak bunlara ne deniliyor? Bid'a deniliyor. Yani Allah'ın emretmiş olduğu ibadet ahkamını ortadan kaldıran şeylere ne denilir? Bid'a denilir. Mesela nedir? Namazdayız, kıyamda duruyoruz, rükûa gidiyoruz, secde gidiyoruz. Deseler ki ya ne gerek var yere secde etmeye, masalar kurulsun, herkes masada otursun Hristiyanlar gibi, ondan sonra kafasını masaya bırakıp kalksın.
Bu olabilir mi? Bu nedir? Bid'attır. Ve bu bid'at da dalalettir ve her bir dalalet de cehennemliktir. İşte buradaki 11. lam'a bize neden bahsediyor? İşte mirkat-ı sünneti, o sünnetin basamakları ve tiryaku marazıl bid'a, bu bid'a hastalığına bir ilaç. Bu sünnet nedir, ne değildir? Niçin bizim için çok gereklidir? Hayatta en büyük mesele Allah'ın emrine tabi olmak. Allah'ın emrine tabi olabilmemiz için yapmamız gereken nedir? Allah'ın göndermiş olduğu Hatemül Enbiyası, Habibullah, Allah'ın Habibi olan Peygamber Efendimizin fiillerine, hallerine, ondan sonra konuşmalarına, davranış şekillerine ne yapmak? Aynen uymak. Bunun mahiyeti nedir, kıymeti nedir? Onunla ilgili 11. lemayı okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Evet, ayet-i kerime ne diyor? Evet. Size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona pek ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli, çok merhametlidir. Böyle bir peygamber. Peki Peygamber Efendimizin, değil mi, bizim sıkıntıya uğramamız ona pek ağır geliyor. Sıkıntının en büyüğü nedir? Dünyada başımıza gelen musibetler mi? Yoksa ebedi ahireti kaybetmek, imansız kabre girmek, cehennemlik olmak. Hangisi daha fazla sıkıntıdır? Ebedi ahiretteki sıkıntı, oradaki zarar, dünyadaki basit zararlara benzemez. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselam ne yapıyor? Ümmetine çok düşkün. Onların imanı muhafaza etmesi, imanla kabre girebilmesi için o kadar merhamet, şefkat göstermiş, ümmetiyle bu kadar ilgilenmiş, o kadar sıkıntılara, işkencelere, hakaretlere sabretmiş. Niye? Ta ki bu insanların imanları kurtulsun. Ebedi ahiretleri ne yapsınlar? Kazansınlar. Çünkü ne diyordu Resul-i Ekrem Aleyhisselam? Sizinle benim aramdaki fark şuna benzer diyor. Şu misale benzer. Adamın bir tanesi ısınmak için ne yapmış? Ateş yakmış. Fakat o ateşi gören o ot sinekleri var, böcekleri var. Onlar ne yapıyorlar? Ateşin ışığına, ondan sonra cazibesine kapılarak ateşe doğru gidiyorlar. Şimdi ateşe gitseler ne yapacaklar? Işık değil ki bu. Işık olarak gözüküyor ama ateşe değdikleri anda vücutları yanacak bunların.
Ya hayvandırlar. Ne yapmıyorlar? Bunun kıyasını yapamıyorlar. Adam diyor eline bir tane yelpaze alır. Onlar ışık diye ateşe koştukça onları geri çevirir. Onlar da habire ışığa doğru gider. Ateşe doğru gider. İstemez ki yansınlar. Benimle sizler arasındaki fark da budur. Ben istiyorum ki ateşe gitmeyin. Ebedi ahirette ebedi cehenneme girmeyin. Onun için bu insanlara ne yapıyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Harıl harıl anlatıyor. Hakaret de etseler, alay da etseler, reddetseler, dinlemeseler, inkar da etseler, yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem defalarca, defalarca bu insanları ne yapıyor? Cehennem ateşine karşı ihtar ediyor ve uyarıyor. İşte ebedi ahiretteki sıkıntıya girmemek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem merhamet ve şefkatini bu şekilde ne yapmış? Göstermiş. Bize de o cehennem ateşinden muhafaza olmanın yolu Allah'ın emirlerine uymak. Onun ölçüsü olarak bizzat kendisi yapmış ve ben nasıl yapmışsam siz de öyle yapın diyor. Nasıl abdest almışsam öyle abdest alın. Nasıl namaz kılmışsam, değil mi? Öyle namaz kılın. Benim gece ve gündüzümü nasıl zamana bölmüşsem, ne yapıyorsam siz de aynen bunu yapın. İbadet nedir? Helal haram nedir? Şeriat nedir? Cihat nedir? Nefis terbiyesi nedir? İnsanlarla alakamız bunun ölçüsü nedir? Ana babana karşı, insanlara karşı, akrabalarına karşı ne gibi bir hukuk var? Bütün bunları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Ortaya koymuş. Bizim de en büyük meselemiz nedir? Peygamber Efendimiz'e bu şekilde uymak. İşte okuduğumuz şu ayetin birinci makamı minhacı sünnet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinin yolu. Bu yolun nasıl bir özelliği var? Karanlıkları aydınlatan nurdur, ışıktır. Işık ve nurun olmadığı yerde karanlıklar olur. Hidayet o nurun gözükmesidir. O yola girmektir. Küfür, dalalet, haram, günah karanlıklarda insanın ne yapmasıdır? Dehşet ve vahşet içerisinde, korku hali içerisinde ne yapmasıdır? Kalmasıdır. O zaman biz bu hidayetin yolunu gösteren minhacı sünnet, Peygamber Efendimizin bu dini hayatında görünür bir hale çıkarması. Fiili, hali, kali, konuşması, yaşantı şekli. Bütün bunlarda minhacı sünnet, sünnetin yolu. İkinci makamı mirkat-ı sünnettir. Bu sünnetin basamakları. Çünkü sahibi şeriat dediğimiz, yani o şeriat kanunlarını sahip olan Allah her bir harekete belli bir hüküm tayin etmiş. Ne gibi?
Kimisi farz, kimisi vacip, kimisi nevafil, nafile, kimisi emri istihbabi, kimisi adat-ı hasene diye farklı farklı isimler içerisinde bunlar ne yapıyor? Farklı hükümler alıyorlar. İşte bu da nedir? Mirkat-ı sünnettir. Sünnetin basamaklarıdır. Biz de ne yapacağız? Teker teker bunları. Önce sünnetin mahiyeti nedir? Değil mi? Niçin uyulması gerekiyor? Ondan sonra bu sünnetin yoluyla beraber sünnetin basamakları nedir? Allah'ın rızasını kazanmak için mutlaka ve mutlaka yapılması gereken nedir? Habibine tabi olmak, ona iktida edip ona uymanın gerekliliğini burada ne yapacağız inşallah? Teker teker inceleyeceğiz. Kaldığımız yerden inşallah ne zaman devam ediyoruz? Yarın. El Fatiha salavat.